Merhaba arkadaşlar. Bugün size kendi kuşlarımı çekiyorum. Karışık kuruşuk sevdiğim doğrudur ama hepsinin kümesi ayrıdır. Postalar, kostümler, oyun kuşları, süs kuşları. Bayağı bir karışık ama hava güzel olduğu için hepsini bir saldım. Hepsi birlikte gezsinler, yayılsınlar diye. Hava güzel, sıcak da değil, soğuk da değil. Gayet iyi. Herkes kendi kümesine gidiyor. Burası oyun kuşları kümesimiz. Şöyle göstereyim. Bunlar oyun kuşlarımız. Çok eski ırklardan var. Hepsinin damarı, oyunu çok sağlamdır. Hepsi özenle tek tek seçilmiş kuşlar bunların. Burası da oyun kuşu kümesimiz. Hepsinin damarı, ırkı çok sağlam. Hepsi tek tek seçilmiş kuşlar. Burada yavrusu olanlar var. Şöyle göstereyim. Şöyle salayım. Bakın. Yine böyle güzel bir sinekli gök erkeğimiz var. İn yavrum in, kalkma. Yavruların altını temizlemiştik. Yerine koyalım. Şöyle.
Yine böyle süs kuşlarımız var. Şu an böyle şöyle göstereyim. Yumurtada yatan aslanbaş bir erkeğimiz var. Dişisi burada. Dişisi bu. Yine böyle çaykalardan var. Çok güzel kuşlar maşallah. Dişisi burada yavru büyütüyor. Hem de yumurtada bir de yavruları var. Sonra böyle bal kafalardan güzel bir erkeğimiz var. Yumurtada yatıyor. Yine aynı şekil burada da bir bal kafa erkeğimiz var. O da yumurtada. Şöyle göstereyim. Güzel bir iki tane bal kafa yavrumuz var. Yeni büyüyorlar. Burada yavrularımız var. Hala annesi babası bakıyor. Ama ben biraz yem attım önlerine. Kendileri de yeme düşsün diye. Size buradan bir kuş kaldırayım. İzleyelim. Bozkirliği kaldıralım. Gördüğünüz gibi bozkirli erkeği kaldırdık. Geliyor. Kurnaz ağacın altından geçiyor ki çekemesin kendini, sefer yapamasın. Ağacın altından girip kendini kümesin dibine bırakıyor. Başka türlü yere inemiyor zaten. Göstereyim şöyle. Kurnaz arkadaşımız burada. İn bakalım. İnemez. Kalk. Bak kurnaz direkt içeriye salıyor kendini. Çok kurnaz bir kuş. Çok kurnazsın, çok. Gel bakayım. Gel bir şov yap, gel. Hadi buradan da in göreyim seni. Ha, ne oldu? Ha, kurnaz. Gene attın dama. Böyle arkadaşlar. Sizlere daha çok güzel kuşlar izleteceğim İnşallah. Şöyle gördüğünüz şu duman serisi var. Gökler falan var uçuracağımız. Kuşlar için de hazırlıyorum yeni yeni. İnşallah hepsi hazır olduktan sonra Hemen hemen 2 güne bir video çekeriz. Şurada göstereyim. Şu yumurtada yatan kuşlar hazır. Ama yumurtada yattığı için şimdi kaldırmak istemiyorum kuşları. Bunların içinde de var hazır olan, yeni gelenler var, kanatları bantlı. Alışma sürecini bekliyoruz. İnşallah bir hafta 10 güne hepsini havalandıracağız. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.